U and the U N for gathering us
Bugün bizi burada bir sunarım.
multilateralism and peace building, embodying a century-old commitment to the global cooperation.
Bu mekan, küresel işbirliğine yönelik asırlık taahhütü somutlaştıracak şekilde çok taraflılık ve barışın inşasının sembolü niteliğindedir.
We are passing through an increasingly turbulent time, marked by conflicts and global challenges, from the Ukraine to Gaza, from climate change to deepening inequalities, from the rise of discrimination and hatred to irregular migration.
Ukrayna'dan Gazze'ye, iklim değişikliğinden derinleşen eşitsizliklere, ayrımcılık ve nefretin yükselişinden düzensiz göçe kadar çatışmalar ve küresel zorluklarla dolu, giderek daha da çalkantılı bir hal alan bir dönemden geçiyoruz.
The challenges which, which we are grappling today are not subordinate to those of the past that shaped our institutions.
Bugün mücadele ettiğimiz zorluklar en az kurumlarımızı şekillendiren geçmişteki zorluklar kadar önemlidir.
The current international system was built upon the promise of never again, referring to the horrific crimes committed during the Second World War.
Mevcut uluslararası sistem, İkinci Dünya Savaşı sırasında işlenen korkunç suçlara atıfta bulunarak bir daha asla vaadiyle inşa edilmişti.
However, our world remains a theater of conflict. Gone are the days of the bipolar world.
Ancak dünyamız hala çatışmaların sahnesi olmaya devam etmekte.
Claims of unipolarity have also collapsed.
İki kutuplu dünya günleri geride kaldı, tek kutupluluk iddiaları da çöktü.
Before us lies the horizon, horizons of the new multicentric world order.
Önümüzde ise yeni çok merkezli bir dünya merkezin, dünya düzeninin ufku uzanıyor.
The rules and norms of this emerging era are still uncertain, further amplifying the fragility of the global order.
Bu yeni dönemin kuralları ve normları hala belirsiz ve bu da küresel düzenin kırılganlığını daha da arttırmakta.
Faced with the growing number of the crises and existential threats, the so-called rule-based order is on the brink of the total collapse.
Artan krizlerle ve varoluşsal tehditlerle karşı karşıya olan sözde kurallara dayalı bu düzen, tamamen çökmenin eşiğine gelmiş durumda.
Our collective efforts, therefore, should focus on reforming global governance that had, has failed to deliver justice and peace.
Bu nedenle ortak çabalarımız adalet ve barışı sağlayamayan bu küresel düzenin reformuna odaklanmalıdır.
We must build an international order where the right, not the might, prevails. Dear colleagues, today indifference has become dangerous.
Adalet ilkesi çabalarımızın temelini oluşturmalı, gücün değil, hakkaniyetin hakim olduğu bir uluslararası düzen inşa etmeliyiz.
More than ever, we are li- living in a shared ecosystem, socially, economically, politically, and even ecologically.
Değerli meslektaşlarım, bugün kayıtsızlık tehlikeli hale gelmiştir. Her zamankinden daha fazla sosyal, ekonomik, siyasi ve hatta ekolojik olarak ortak bir ekosistemde yaşıyoruz.
Injustice anywhere is a threat to the justice everywhere.
Herhangi bir yerde adaletsizlik, her yerde adalet için tehdittir.
When we tolerate inequalities, racial discrimination, or ignorance of the fundamental tenets of the international law anywhere, we sow the seeds of unrest, instability everywhere.
Herhangi bir yerde eşitsizliği, ırkçı adaletsizliği, ayrımcılığı veya uluslararası hukukun temel ilkelerinin ihlalini hoş görürsek, her yerde huzursuzluk ve istikrarsızlık tohumlarını ekmiş oluruz.
Justice is not a privilege of the powerful, but the birthright right of all.
Adalet güçlülerin bir ayrıcalığı değil, herkesin doğuştan gelen hakkıdır.
Dear friends, what is happening in Palestine right now is the universal issue of justice that concerns not only the Palestinian people, not only the Arabs, not only the Muslim countries, but all of the humanity.
Sevgili dostlar, Filistin'de şu anda yaşananlar sadece Filistin halkının değil, sadece Arapların, sadece Müslüman ülkelerin meselesi değil, tüm insanlığı ilgilendiren evrensel bir adalet meselesidir.
It is a moral obligation for all of us to act collectively against genocide in making.
Yapılmakta olan bu soykırıma karşı toplu olarak harekete geçmek hepimizin ahlaki yükümlülüğüdür.
With this understanding, we as several parliaments have established the group of parliaments in support of Palestine in order to forge solidarity for Palestinian people and the support two-state solution.
Bu anlayışla bizler çeşitli parlamentolar olarak Filistin halkıyla dayanışmayı güçlendirmek için ve iki devletli çözümü desteklemek amacıyla Filistin'i destekleyen parlamentolar grubunu oluşturduk.
Apart from the urgent need to put an end to the unfolding genocidal campaign is occupy in, occupy, in the occupied Palestinian territories and to bring perpetrators to justice, we are of the view that the, the two-state solution is the only path to establishing a just and lasting peace in the region.
İşgal altındaki Filistin topraklarında devam eden soykırım kampanyasına son verilmesi ve faillerin adalete teslim edilmesi acil bir ihtiyaç olmakla birlikte iki devletli çözümün bölgede adil ve kalıcı bir barışın sağlanması için tek yol olduğu görüşündeyiz.
As the United States Secretary General rightly underscored yesterday, statehood for the Palestinian, Palestinian is a right, not a reward.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin dün haklı olarak vurguladığı gibi, Filistinliler için devlet kurma hakkı bir ödül değildir.
On this occasion, I invite all parliaments, uh, all parliaments to join our group with the only condition that they embrace the vision of two-state solution to make our voices heard more powerfully and effectively.
Devlet hakkının reddedilmesi dünyanın her yerinde aşırı akımlara verilen bir ödül olacaktır. Bu vesileyle sesimizin daha güçlü ve etkili bir şekilde duyulması için iki devletli çözüm vizyonunu benimsemeleri şartıyla tüm parlamentoları grubumuza katılmaya davet ediyorum.
I thank you so much.
So much.
Teşekkür ederim.
Thank you. Thank you. Um, Mister Won Shi Woo, Speaker of the National Assembly, Republic of Korea, will be followed by Mister Hugo Mota Wanderley da Nobrega, President of the Chamber of Deputies from Brazil.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ise sözü Sayın Won Shing-wo'ya.
Mister Won Shik.